Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte antrenman yapacağız. Kanalın sahipleri Cüneyt ve Selim. Bugün birlikte antrenmanlar yapacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar karşımızda Yasir var.
Kalecimiz de Ömer olacak. Ömer, önce birazcık blokaj çalış. Kaleye doğru olsun. Selim, sen bana birazcık uzun top atacaksın. Ben kontrol edeceğim.
Arkadaşlar yakında mahalle maçlarında videolar çekebiliriz. O yüzden like atıp abone bildirimleri açmayı unutmayın.
Blokaj antrenmanına devam et sen. Selim bana biraz uzun top. Selim, arada sen yukarıdan atacağın zaman biraz daha altına gir. Tamam. Hadi sert biraz, sert de gelebilir. Hadi. Bu be. Çok iyi top. Bravo. Dur ben de sana atayım. Bir daha at bana yerden. At hadi hemen at. Yerden. Ben de sana havadan atacağım şimdi. Birazcık böyle kay, duvara gelmesin. Aa, bir daha geliyor. Bu biraz kötü geldi. Selim, yedek top var. Yedek topu da unutma. Pardon. Ah arkadaşlar. Kameramana geldi. Hadi Selim hadi.
Kameramana geldi.
Selim. O topu biraz tutman lazım. Selim, Ali Adnan nerede? Bilmiyorum.
Ali Adnan'ı kaybetmiş olmayak beyler. Çabuk Ali Adnan'ı arayak bence.
Oğlum evde değil miydi? Eve gitti ya o Selim dedi. Eve gidersen balık kırar.
Oğlum belki evde değildir lan, korkuyorum şu an. Dur.
Harbi. Ya evdeyse boşa durdurmuş bizi. Evet. Başlatmıyorum.
Başladı başladı.
Uzun top bak, güzel gelsin. Heh. En iyi. Bir yandan bazen Ömer'i de çek. Kötü vurdum arkadaşlar. Ömer de blokaj çalışıyor.
Evet, arkadaşlar bir de oho biz daha ne antrenmanlar çekeceğiz. Bunlar daha başlangıç. Lan <laughs> kaydedemedim. Şöyle oldu lan. Lan dur, bulanıklaştı. Ekran bulanıklaştı. Heh, geri geldi.
Pardon arkadaşlar, Selim yedek top vardı ama.
Abla Ali Adnan'ın dur.